Evet arkadaşlar, yağmurlu bir selamlar. Geldik, Penn Station'da indik. Sonra yürüyoruz. sekiz dakika yürüyeceğiz. Ve dönerle başlayacağız güne. Güzel bir Alman dönerci bulduk Google'da. Oraya gidiyoruz. Karnımız acıktı. Tansiyonlar düştü. Şimdi gidelim bir tazelenelim. Enerjimizi alalım. Sonra New York'a devam edelim. Bakın hava böyle. Gökdelenlerin tepesi gözükmüyor sisten. Bilmiyorum. GoPro görebiliyor mu?
G R blok ne ya?
Ne? Ee, bilmiyorum. Yine New York bildiğiniz gibi kalabalık. Kalabalık bir New York. Bu arada ben şu an Greenport'ta yaşıyorum. Long Island'ın ucunda. O yüzden e, buraya gelmem iki buçuk saat falan sürdü. Ama problem değil. Trenle geldim. Evet arkadaşlar, burada bir tane çok büyük bir Macy's binası var. Çok güzel süslemişler. Gördüğünüz gibi. Burası hep haberlere çıkıyormuş. Doğru mu Elvin? <laughs> İşte bu e, şey kıyafet falan e, alışveriş mağazası. Dışında çok güzel süslemişler. Güzel, nice. Biz hala dönerciye yürüyoruz. Az kaldı. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl? German doner. Vay, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, yakından da çektim sizin için. Böyle markaları doldurmuşlar süslerle. Çok güzel, başarılı. Çok başarılı. Mekan güzel tasarlanmış. Bakalım döneri nasıl olacak. Burada da böyle şeyler, kiosklar var. Sipariş verebileceğiniz. Hoşuma gitti. Yiyelim bakalım. Arkadaşlar menü geldi. Ben et aldım. Bir tane de ayran aldım. Merve ayran. Hasan tavuk aldı.
Tavuk iyi abi.
Dene bakayım bir Adanalı olarak.
Bu Berliner döner.
Ee, boyutu nasıl öncelikle?
Nasıl deneyeyim oğlum? Çok saçma bir döner.
Isır bakayım. Etli yerinden ısır, ortadan ısır. He?
Nice mı? Bir Adana, Adana standartlarına göre iyi. O zaman iyidir. Bakalım. Bir de ben deneyeyim. Şöyle. Önce ayranı açalım. Ayran özlenmiş. Şöyle. Döneri açık renk. Ve şey, çok baharatlı değil bence. Ve ince. Hmm. Fena değil. Ama bence tavuk daha iyidir. Gelirseniz tavuk yiyin.
Bilmem mi?
Hı? Ne? Tavuğu deniyorum. Bu arada güzel. Sebzeleri falan. Hmm. Tavuk daha iyi.
Evet.
Dene bunu.
Nasıl deneyim lan?
Tavuk bence daha iyi. Ette biraz şey tadı var. Ee, güzel de tavuk daha güzel.
Gayet de güzel. Dene. Bir dene bakalım.
Bayağı güzel arkadaşlar. Bu anam baba Alman döneri. Şimdi bu konuya da bir açıklık getireyim. Türkiye'de böyle bir döner gördünüz mü abi? Değil, çünkü Berliner döner diye geçiyor. Yani ben döner Almanların demiyorum. Bazı arkadaşlar böyle anlıyor. Benim demek istediğim şey, dönerin zaten bir sürü çeşidi var. Meksika'ya gittiğin zaman bu taco olur. Araplara göre bu şavarmadır. Yunanlara göre gyros'tur. Hepsinin stilleri vardır. Bu da stili arkadaşlar. Ben waffle ekmeği, üçgen waffle ekmeği diye geçiyor. İçine e, sebze ve döner.
Sos.
Budur yani ve bu dolu dolu gördüğünüz gibi. Şimdi ben Alman döneri deyince arkadaşlar bana trip atıyor. Abi Alman döneri işte. Bilmeden konuşmayın arkadaşım yani. Ben burada international yemek tanıtımı yapıyorum lütfen ya. Evet arkadaşlar, çıktık dönerciden.
Sen bak burada çarpan beş.
Çok iyiydi. Şiştim. Ayranımı içtim. Dönerimi yedim. Çok iyiydi ya. Nasıl da?
Mükemmel.
Mükemmel değil mi? Elvin? Güzel.
Yani ben hayatımda ilk defa yedim. Berlin döneri dedikleri şeye.
Berliner Doner.
Çin waffle ekmeğiyle.
Ne hocam peki ne düşünüyorsun? Bu harbiden Berlin stili mi? Türk çeşit gördün
Türkiye'de böyle bir
Yok.
mü?
Ya İstanbul'da belki vardır bilmiyorum da Adana'da yok böyle bir şey bilmiyorum.
Ya vardır belki de. Ya bu şimdi insanlara ben Alman döneri deyince bana hemen şey yapıyorlar. Döner Türk ulan.
Bak ben biliyorum. Jahrein'i biliyorlar bilmiyorum da oradan Almanya'da yaşamış, sürekli diyordu, anlatıyordu farklılığını falan filan.
He. He diyordu değil mi?
Ben oradan biliyordum farklı bir şey olduğunu ama hiç denemedim. Şimdi ilk defa denediğim için şu an hoşuma gitti açıkçası. Ekmeği hoşuma gitti.
Ya tarzı işte.
Tarzı hoşuma gitti.
Alman tarzı güzel.
Ayrıca Türkiye'dekinin dışında bol yani. Adam Türkiye'de parasını versem bile, yani bayağı fazla versem bile bu kadar yiyebileceğini bilmiyorum yani.
Bol bol koymuşlar abi. Evet. Basmışlar eti yani.
Aynen. Cidden öyleydi.
Evet arkadaşlar, New York'un iğrenç metrolarından birindeyiz.
Ha, tam yani.
Karma karışık, bakın böyle harfler var.
Downtown.
Çok eski ve iğrenç kokan o met- meşhur metrolar buralar. Şimdi içerideyiz, girdik. Gideceğimiz yere bakalım nasıl. Bunu da böyle size göstermek istedim. Gerçekten çok kötü. Evet arkadaşlar, çok karanlık olduğu için GoPro'nun ışığını açtım. Değişik bir yerdeyiz. Şunu biraz kapatayım. Kapattım. Çok karanlık burası. E, bu arada metroya girdik, metroyu bulamadık falan filan. Biraz zaman harcadık orada. Ama sonunda geldik, zor da olsa. Şu an Lafayette'deyiz. Böyle bir mekan.
Seçiyor muyum?
Bayağı kalabalık, kapıda sıra vardı. Sırada çok beklemedik Allah'tan. Şu an çok kalabalık anlarından biri değilmiş. Böyle bir restoran gibi zaten. Şurada görüyorsunuz masaları falan da var. Ee,
Bir tane
güzel gözüküyor. Alalım, siparişimizi verelim. Ondan sonra tadalım. Bakın arkadaşlar, ürünler burada arkada. Şöyle.
İçecek alalım.
Böyle kruvasanlar, ekmekler.
Vallahi ben soğuk bir şey içerim. Aha burada şey gazoz var. Niye gazoz?
Burada da menü. Arkadaşlar bu pistachiolu. Güzel bir şekli var. Şimdi deneyeceğim.
Dene doğru.
Ağaca doğru tutsana. Ağaca.
Hmm. İçi böyle. Parlıyor. Ama güzel. Başarılı.
Yapacak bir şey yok.
Bunu acaba merak ettim.
Hmm.
Mantarlı.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama
Semih onu böyle yapacak. Böyle kıracağım bunu böyle içinden böyle akacak ama yapamıyorum.
fışkırıyor yani. Hmm. Bayağı güzel. Işıktan gözüküyor mu bilmiyorum içinde ama dolu dolu ısırdıkça içi şişiyor yani.
Hmm, bu melek.
Hmm. Wow.
Yumurta beyazından yapıyorlar.
Isırdıkça patlıyor arkadaşlar. Bayağı kremalı.
Güzel ama.
Çok iyi. Mükemmel. Nasıl? Nasıl Hasan? Elvin?
Güzel.
Yedin mi? Yemedin ki.
Ben biliyorum ya bunu.
Öyle mi yapacaksın? Yap bakalım.
Bu daha değişik. Bu böyle mantarlıydı.
Ee,
Noel var bu.
Şirinlere.
parçala bakayım.
Niye sen parçalamadın bana parçaladın?
Ben geç kaldım. Sonradan söyledim.
<laughs> Parçalayamam ki akar bu.
Wow.
Allah. <laughs>
Oha.
Wow.
Güzel. Evet arkadaşlar. Mekan burası bu arada. Dışarıdan gösterdim bilmiyorum ama. Lafayette. Lafayette diye bir yer. Ee, akşam olduğu için ledlerimi açtım. Çünkü neden açmayayım? Ben bir YouTuber'ım. Bir YouTuber olarak bu ledleri açmam gerekiyor. Ee, New York'un kalabalığı biraz yordu bizi.
Evet abi.
Sakin bir hayata alıştığımız için. Bakın buradaki parklar bile böyle gözüküyor sanırım.
Tamam.
Asansörlü.
Ben arabamı buldum.
Yani katlı katlı böyle insanlar park ediyor. Çünkü burada yer sıkıntısı var. Evet arkadaşlar, Bryant Park'a geldik. Buraya daha önce gelmiştik. Ee, geçen seneki e, Work and Travel sonrası gezide Türklerle, bizim kankalarla gezerken buradaydık. Burada böyle küçük küçük dükkanlar var.
Ama bura böyle değildi geçen yıl bak. Elvin diyor.
Tabii burada şu an Christmas Market yapmışlar buraya. Christmas Market var burada şu an arkadaşlar. Böyle küçük küçük dükkanlar, takı, kolye, jewelry. Bakın böyle ürünler satıyorlar. İnsanlar alışverişlerini yapıyorlar. Bakın burada böyle işleme, tabak, çanak, lamba,
O lambalar benim hoşuma gidiyor.
böyle şeyler. Burada çantacı var. Çantacı Hakkı, Çantacı Hakkı'ya buradan selam. Bartın'ın en köklü çantacılarından biridir. Tatlıcı herhalde. Kruvasan gibi bir şey. Burası kalabalık. Baked Cheese House.
This is the famous, so the line for this, this is like
House biraz Almancı geliyor ama baked cheese yani fırınlanmış peynir anlamına geliyor. Ama iğrenç bir koku var. Ö, kusacağım şimdi. İğrenç kokuyor arkadaşlar. Oo, peynir kokuyor, peynir. Peynirci var ya. Ve yanık kokusu var. İnanılmaz kötü. Buz pateni o tarafta. Halılar şey halısı. Bakın ya. Güzel. İspanyolca şarkılar da çalıyor. Eğlenceli. Güzel bir çam ağacımız var burada. Kocaman süslenmiş, ışıklı, ışıklı mışıklı.
Birileri evine kurmuş bundan. Arka bahçesine.
Bakın burada insanlar kayıyor. Kolum ağrıdı lan. Allah. Kahve de elimde kaldı, atıyorum şunu ya. Soğudu zaten. Bakın. Ortam böyle. Orada da artık buz kalmamış, erimiş.
Ya şuranın ucunda Zara varmış. Ben gitmek istiyorum da. Yani
Şimdi yolculuk on dakika yürüyüş yapacağım. Times'a doğru gidiyorum. Times'a gideceğiz. Orada biraz bakarız etrafa. Size bir iki Times görüntüsü çekerim. Burası böyle. Amerika'da kaldık. Amerika'da yaşıyoruz artık. New York'luyuz. Long Island'lıyız. Ehliyetimi almak üzereyim. Ee, New York'ta nasıl ehliyet alınır videosu çekebilirim. Daha sonrasında eğer isterseniz work and travel nerelere gidilir, onun hakkında bir video çekebilirim. Work and Travel'da maksimum nasıl para yapılır? Ne kadar süre çalışılır? Hangi pozisyonlarda çalışılır? Hangi bölgelere gidilir? Bunları çekebilirim. Daha sonrasında work and travel sonrası eğer kalmak isteyenler varsa bu konu hakkında video çekebilirim. Aslında bir sürü e, konu başlığı var video çekebileceğim. Uzun zamandır video yapmıyordum. Zamanım yoktu. Enerjim yoktu ama artık enerjim var, zamanım var. Gym'e başladım. Yeni hayat, aracımı aldım, özgürüm. Param var, her şeyim var, rahatım. Yoğun yoğun çalışmıyorum, hatta hiç çalışmıyorum. Ne iş yapıyorum? DoorDash yapıyorum bu ara, ara ara. E o iş nasıl? Nasıl yapılıyor? Nasıl kazandırıyor? Onları da gösteririm size. Anlatırım nasıl yapabilirsiniz. Ee, yorumlara lütfen belirtelim. Yani ne görmek istiyorsunuz? Hangi bilgileri almak istiyorsunuz? Ben de ona göre kendime bir plan çizip size videolar çekeyim. Yine New York gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gün sonu sizin için geldim. New York Times Square'deyim yine. Kocaman bir Amerika bayrağı bizi karşılıyor. Tabii ki ledlerle birlikte ışıl ışıl her yer her zamanki gibi. Işıl ışıl her yer, her, her yer sanki pavyon gibi. Buradayız. E, bakın orada ninjalar var, Spiderman'ler var işte. Uh, Statue of Liberty var. Sonra burada insanlar böyle, herkes dolandırıcılık peşinde. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Güzel. Hard Rock arkamızda. Bizimkiler nerede? Bizimkilere bakıyorum. Evet arkadaşlar, gelmişken bir gift store'a da girdik. Gift store'da her şey var. Ben yine koleksiyonuma bir parça eklemek için gittim şey aldım. License plate aldım. Şimdi göstereyim size onu. Şu license plate'i göstereyim. Ne kadar ki?
on beş dolar.
İyi.
Bak bunu aldım arkadaşlar. Koleksiyonumun yeni parçası. Duvarımın bir köşesine eklenecek. O duvarı da göreceksiniz. O da o da turu gelecek. Sistemi şu an kuruyorum. Daha var. Monitörüm gelecek. Başka şeylerim gelecek. Ondan sonra görürsünüz. Değil mi Hasan? Güzel olacak mı?
Olacak.
Masa Hasan kurdu.
Evet.
Nasıl masa?
Güzel. Nice.
Evet arkadaşlar, böyle bir pazar gününde e, Times'la bitirmiş olduk. E, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla video için lütfen takipte kalın. Instagram'dan şuraya koyuyorum. E, buraya da YouTube'dan şey yapın, abone olun. La-, videoları likelayıp yorum yapmayı sakın ve sakın unutmayın. Çünkü bunlar benim için önemli. Eğer iz-, izlenmelerim artar ve daha güzel reaksiyonlar alırsam sizlere daha güzel videolar, daha güzel editler yaparak, kendimi geliştirerek daha güzel videolar sunabilirim arkadaşlar. Lütfen, eee, çok zor bir şey değil. Şuradan, buradan, şuradan bir yerden likelayın, abone olun ve yorum yapın.